Aha da arkadaşlar. Oğlum bir dur lan. Ne hareketli adamsın lan sen.
En uçta abi, en uç kapalı.
Baygın birine. O da baygın. Bom.
Bak.
Oğlum arabamıza mermi mi değdi? Ha? Bakın oyun sonunda dostlar 3 fişek atıp 3 araba getirirsek ne olur? Oynat bakalım. Oğlum çok troll olacak lan. Hello. Hello. Şunu sıkıştır Allah aşkına.
Beni gir oradan.
Lan sıkıştır şunu. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Bugün hem yeni Royal Pass'ımıza bakacağız. Çünkü Royal Pass'larda bildiğiniz gibi artık ölüm mesajlı silahlar oluyor. Bu kez artık ateş eden bir şey olur mu beyler sizce? Bence olmalı.
Olur abi.
Al abi.
Olur abi.
Çünkü bir tane palaya geldi değil mi? Başka neye geldi?
Evet.
Bir şeye daha geldi.
UMP'ye geldi.
UMP'ye geldi. Bu sefer artık şöyle bir AKM, M4 bekliyoruz dostlar. Ona bakacağız. Onun haricinde hesapta dostlar benim bildiğiniz gibi Royal Pass'a 2 gün kaldı. Ve benim hesapta bakın 25.849 ne olacağı belli olmayan para var. Bunun UC değeri dostlar, kasa açıyoruz desek ki buradaki destansı bizde yok. 540 UC'den bunu 10'lu vurmayı hesap edersek neredeyse 20.000 UC'lik bedava açılım yapabileceğim. Bu destansıyı alabilmem lazım. Hepiniz hoş geldiniz. Ardından da oyuna geçeriz dostlar. Güzel bir video olacak. Yeni Royal Pass'ı gerçekten merak ediyorum dostlar. Eski Royal Pass'ta gitmeden, ona güle güle demeden bu paralarla bu seti alabileceğimi düşünüyorum. Başlamadan birer like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar önemli. Bak okullar açıldı. Like sayısı düştü ya. Okullar bize nasıl zarar verebilir oğlum?
Vurma abi.
Vurdum bile.
Niye vurdun?
<laughs> Niye vurmayayım?
540 UC gitti.
Hadi canım. UC ile mi açtım?
Evet, UC'ye gümüş parçacığı aldın abi, nasıl?
Ulan konuşuyorum diye ya. 810'muş bir de. 810'muş. 500 de değil. Allah kahretmesin ya. Bir şey diyeceğim. Bu kadar parayı verir herhalde değil mi bu bunu?
Abi verir. Geçen sefer tek attıydık.
Verir ama sen hiç uğraşacağını sanmıyorum abi bu kadar.
Nasıl yani?
Tek tek abi vur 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 bas bas.
Nasıl yani?
Abi çok uğraştırıyor bunun açması. Eskiden ne güzel yüzlü yüzlü vuruyordun.
Açıyorum şu anda bak, ne var ki yani bunda?
Nasıl çıktı?
<laughs> Yani <laughs> ya ne
Hızlanmış mı bu?
Evet.
var ki bunda, ne ben anlamadım. Oğlum taş attık da kolumuz mu yoruldu, ben onu anlamadım yani şu anda.
Abi ben bile eski. Bundan önce tamama basıyordun, sağ alttan bir daha basıp basıp yapmıyor muydun ya? Ben öyle
Hayır. Bir şey yok.
Ya bitir o zaman.
Abi dur.
Heh.
3 tekli ben.
Ha banlamayı yapsana abi, banlamayı yap.
Allah ya, Allah'ım ya. Aa, banlama var ve biz yapmıyoruz. Neyse bunlar önemsiz zaten ya. Bunları geç.
Ha şeyde banlasana bir abi.
Ne, baga mı sokacaksın Levni? Bana o gün <laughs>
Hayır benim mantığım şu abi. Onun şansı var ama sandığın sayısını azaltıyorsun abi. İçindeki şeyi azaltıyorsun sonuçta.
Yani o da doğru.
Hayır be. Abi alakası yok ama destansıyla.
O da doğru ama yani bir gün bana arkadaşlar enfeksiyon sandığında banlatmadıklarında eğer banlasaydım neler olacağını gördünüz. Banlamadık o son seti. Bir banlasaymışız seri seri destansı vuracakmış. Ben herhalde ekranı yani oturduğum yerde büyük ihtimalle bayılırdım ha, onu söyleyeyim de.
Ben de inanmazdım bu arada.
Diye kalpten giderdim.
Oyuna para bas
Ben de inanmazdım abi bu arada. Ben oyun öyle bir hata yapacağını düşünmüyordum bu arada. Hayatım boyunca.
Kalpten giderdim. Bu arada o setleri geri almaları lazım da PUBG Mobile'ın.
almaları lazım abi.
Harbiden bu ne oğlum, ben kendime istek atıyorum.
Abi kendine niye istek atıyorsun?
Oğlum ben kendime niye istek attım? Vural abi.
RP istesene abi.
Vural abi Royal Pass.
<chuckles>
Sesi kapalı ya, duymuyor bizi.
Oğlum sesi de kulaklığı da tipine bak bir de şunun ya. Oğlum sen Amerikan çetesi misin?
Senin eski kombin abi.
Bu nasıl öpücük gönderiyor bak, kulaklığı şeyi hala kapalı.
Okulda galiba abi kaçak telefonla geldi.
<laughs> Bu arada arkadaşlar şunu soracağım size. Telefonlarınızı aldılar mı? Bunu bir şey, telefonunuzu alıyorlar mı yani harbiden? Bunu bir yanıtlayabilir misiniz yorumlar? Şuradan alacağım bir şey yok değil mi benim? Oğlum boya var lan. Çok boyam var ama değil mi benim?
Bayağı var abi.
Var abi 1300 tane var.
Bunu alayım bari oğlum.
Abi dur, BP'lerde bir şey gelir alma.
<laughs>
<chuckles> Yalnız abi BP'ne baksana, çok değil mi?
Ya.
Kışkırtmada bayağı harcadım da ben.
Oğlum benim BP'm var ya, bu hesapta hiç BP'm olduğu zamanı hatırlamıyorum. Neyse şöyle hop. Tamam.
150 bin falan vardı.
Ulan 500 UC'yi şuna boşuna verdik ya, yemin ederim. Ya şu destansıyı vermeyecek mi bu? 12.000 kaldı.
Verir ya.
Hadi lan oyun. Hadi lan oyun. Bedavaya ver lan şunu. Hay Allah senin. G parayla iki destansı daha banlayabilirim. Setleri banlayayım mı?
Banla abi. UC'n gitti abi.
Tamam. Biliyorum 84 UC ama Luzi.
Abi yine UC basıyorsun. Heh.
Abi ver şunu ya. Oğlum versene şunu ya. Zarif hile saçı verdi vere vere ya. Ne yapayım lan ben Zarif hile saçını? Bütün setler banladım evet. Destansı verirse arkadaşlar şeyden verecek. O seti verecek umarım. Şöyle geçi bir kaldırdım. Bu arada destans sayısı kaç oldu bizim, bilen var mı?
Geldi mi?
Yok abi hiç bakmadım.
Ben de hiç bakmadım ha.
Bakmayalım abi. Bir gün bir ansızın bir bakmışız.
<laughs> Bir an ansızın bir bakıyorsun 5 kaç destansı?
Sağ altta.
500 destansı mıydı?
Evet abi.
500 destansı. Oğlum bu vermedi ha bu arada.
405 mi?
Aa. Lan versene. Lan versene.
Gümüş atıyor ya.
Vermedi. Ne yapacağız abi?
Vermedi lan. UC'ye bassam mı biraz acaba?
Mesela
Basalım abi.
Değil mi? Bir destansı için azıcık basabiliriz aslında.
Basılır abi. Evet.
Şunu bir teklileri bitireyim de.
sandık veririm ki ama.
Ne?
Sandık veririm ama 20.000 UC'ye basmışsın gibi bir şey abi şu an.
Yani evet harbiden. Hadi lan oyun. UC'ye çevirdim arkadaşlar.
Oğlum versene şu destansıyı. Ver şuradan şunu ya. Lan versene. Uzay işi tavayı ne yapayım? Al ağzına bunun var ya senin. Git lan. 7000'e kadar düşeceğim. Hadi. Hadi oyun. Oğlum versene şunu ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Lan versene şu destans. Aa 7777 mi? Oha!
Aa,
Abi alamadık harbiden değil mi? Vereceğini bilsen açarsın da.
ne yapacağız abi?
Bu set nereden geldi daha önce peki?
Abi Royal Pass.
Gelmedi abi bu hiç.
Royal Pass.
Geldi mi ne?
Bak şu paçaların sallanmasına bak. Daha önce ben böyle bir şey gördüm hatırlamıyorum.
Ben hiç.
11. sezon abi.
Ha 11 yazıyor harbiden. Abi yani var ya 7777'de bence bırakalım onu ya. O vermeyecek belli de. Şu destans sayısını çok merak ettim. Bu arada arkadaşlar şey başladı. Neydi bunun adı? Popülerlik savaşı başladı.
Evet.
Benim rakibimin profil fotoğrafına bakmayın. Yabancı bir kız. Ben burada açamam. Siz de bakmayın, haberiniz olsun. Sadece gelip bana ücretsiz atın. Büyük ihtimalle sizi kendine çekmeye çalışıyor.
<laughs>
Bak düşmeyin sakın bu tuzağa, tamam mı? Sakın. Böyle böyle tuzaklara düşmeyin.
Abi
Şu destan sayısına bak efendim.
Takipte olacağım abi ben.
biz düştük bile.
<laughs>
Ben takipte olacağım. Türkler atıyor mu diye bakacağım abi.
<laughs>
Nasıl yine öyle gidip <laughs> kıza atsak mı falan diye düşündüler bir ara. Sakın arkadaşlar siz düşünmeyin. Siz bunun şeyine bir bakayım ben bir. Hop. 414 oğlum bir şey kalmadı ya.
Almadım.
Alsak onu 400 <laughs> Alsak onu 415 olacaktı ya.
Ya alt tarafı 500 bin ucu abi.
Of ağzına tüküreyim be. Neyse. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yeni Royal Pass'ımıza bakalım bir. Evet karşınızda dostlar yeni Royal Pass, kırmızı başlıklı kız mı demeliyiz buna?
Abi bu oyunda var.
Sete. Nasıl?
Bayağı sadece renk değiştiriyor.
Ne?
Oğlum o set oyunda var mı?
Var abi, aynı tipi tipi aynısı var. Benim hatırladığım, bir dakika.
Yok mi?
Sen ne diyorsun oğlum? Bu oğlum bizim oyundaki.
Onu demiyorum abi, o sete benzer bir set var. Sadece renk değiştiriyor diyorum. Ben şimdi Royal Pass'ı ilk defa görüyorum ya.
He.
O Royal Pass setini diyorum.
Yani sen bu set oyunda çok benzeri mi var demek istiyorsun?
Evet abi, hatta ismi başlıklı kız seti miydi neydi?
Ama aynısı değildir ya Levni o.
Abi üst kısmı tıpkı aynısı gibi geldi de ben seti bulursam söyleyeceğim.
Aynısı değildir. Bu bir seviye ödülümüz dostlar. Seti ve başlığını gördünüz. İleride 10 seviyede bir tane FAMAS var. Yani FAMAS'ın güçlenmesiyle birlikte tercih edebilir. Emojimiz var. Yeni emoji. Uçak kaplamamız. Yani zor biraz. Kask deseni var dostlar. 25. seviyede ücretsiz paraşüt. Renk değiştirme itemi. Mini 14 deseni var. Emojiye bakalım. Aa, ampul çıktı lan yukarıda. Siyasi emoji. Bir tane destan setimiz var, 40 seviyede mi? Destan set ve destansı
Neymiş ya?
50'deydi.
başlık.
Destansı.
50'deydi bu arada. 40'a düşürmüşler.
Oğlum destansı set ve destansı başlık 40 seviyede mi geliyor harbiden? Arbalet deseni var bir tane.
Arbalet daha değerli.
Oğlum şu şeye bak, doktor bilmem ne gibi lan. 40'a düşürmüşler harbiden seti. Aa!
Aa, Demokotosita.
Tamatakasita. Evet. <laughs> Bir tane shotgun'ımız var. Ölüm mesajı ne gelecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü 2 sezondur ölüm mesajı silah veriyor Royal Pass. Oo. Kung Fucu seti. Üçlü motorumuz var 70 level'da.
Bir tane konu var abi RP'de.
Ne konusu?
Yani biri şey palyaço, biri Çin galiba.
Evet, iki konu var harbiden, doğru. Ölüm mesaj silah yok mu?
Hayır. Yok galiba.
Abi galiba arbalette.
Arbet ölüm mesajlı mı?
Arbalet.
Evet.
Dur bakayım şimdi kasalara falan. Yalnız set güzelmiş oğlum. Bu hiçbir sete benzemiyor ya.
Ben bir tane giydim abi, buna az çok benziyor.
Az çok benzeyen olabilir belki. Abi ben ölüm mesajı bir şey görmüyorum bu arada burada.
Ama şeyde yok, arbalette yok
İptal etti oyun galiba o sistemi ha.
galiba.
Ah, molotof var.
Oo,
Ama bu molotof bu sezonda vardı.
Molotov vardı evet.
Şu dans, şu andaki zafer dansımız şu sol üstteki. Yani şu, bir dakika lan. Bu nasıl yani ya bak. Ha, gelişmiş.
Gelişmiş abi.
Anladım. Bak o zombi dansı da geliyor. Şey, zombi kartıyla yaptığımız.
Aa, o çok iyi bak.
<laughs>
güzel bu.
Güzel harbiden. Bu şey rank kasma ödülleri zannedersem.
Evet.
Rank kasma kademe ödüllerinde MG var dostlar.
MG veriyormuş.
Şu saçı merak ettim. Yani Saraya yakışabilir belki.
Yok ya. Sezon destansı getirmemişler bu arada. Full destansı geliyordu.
Nasıl destansı getirmemişler oğlum? 3 tane destansı var lan sezonda.
Abi o değil abi, sezon ödüllerinde
Ha.
Oğlum bu normal sezon ödülü.
destansı oluyordu.
Bu kademe yalnız.
O baş şu an var zaten.
Aynen, bu ayrı bir şey ya. Bu normal şeyde. Abi ben anlamadım, ölüm mesajı silah yok mu harbiden?
Abi galiba.
Olması gerekiyor. Acaba şimdilik mi yüklenmedi? Ne oldu?
Vallahi dostlar 2 gün sonra gelecek. Ya o zaman netleştirmiş oluruz. Şu anda yok gibi görünüyor ama umarım inşallah arkadaşlar bu video düşmemiştir ya da sızdırılmamıştır diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yani üzücü olur biraz çünkü her Royal Pass'ta verecek zannettik biz artık. Neyse, lafı çok uzatmadan dostlar artık biz oyuna geçelim. Aha da arkadaşlar Levni oyunu açacak. Biz de vuracağız.
<laughs> Açacağım abi oyunu.
<laughs> Levni aç oyunu kardeşim, çok adam geliyor.
Bak abi silah bulursam.
Yemin ederim ki ordu geliyor, ordu ordu. M16 mıdır oyun senin olayın? M16 bulduğum için çok üzgünüm.
Abi al M4. Al.
Oha. Lan.
Burada silahsız biri var abi.
Hihi, baygın biri. Tamam geleceğim.
Kaçıyor abi. Bir hasar attım abi burada.
Geliyorum.
Şu arkaya doğru gitti. Giderse silah bulur.
Şuradan bir silah aldım.
Tamam.
Şuradan koşuyor.
En arkaya gittim. Görmeye çalışıyorum.
Silah buldu galiba. Şurada arkasında abi.
Ben de hasar attım.
Ha.
Dikkatli bakıyorum, silah bulmuş.
Bulmuş abi galiba. Cam.
Ağzına çaktım bunu.
Helal abi.
İyisin abi.
Oğlum bir dur lan. Ne hareketli adamsın lan sen. Ne tarafa oynayak? Biraz mermi bulmalıyım.
Açıyorum abi oyunu burada.
Aç abi oyunu.
Bir dakika.
Orada mı, içeride mi? Bomba atayım ona.
Evet abi. Yaktım.
Ben de yakıyorum.
Kaçtı ama.
Kaçtı aynen.
Üstteyim.
Abi şuraya kaçtı.
Ta oraya mı gitti?
Aa çapraz.
Açtım abi.
Ananı avradını beyler, kendimi yaktım galiba. Yok yakmadım, tamam.
<chuckles> Tamam oynayalım mı abi öne doğru fight'lama?
Nereye doğru açalım Levni?
Buraya doğru açalım abi burayı.
Açalım abi oraya doğru, tamam. Bombam var, bombam var.
Kalabalık.
Bekle, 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 bekle. Lan bir bekle, bekle.
Aa, öbür tarafta ama.
Tamam. Sağda geliyor, sağda geliyor.
Kit basıyor.
Baygın.
Çok iyisin abi. Molotof atıyorum.
Tamam, ben Levni'yi tutacağım, tamam mı? Sen ona göre bize sahip çık. Sola dikkat.
Kiti basıyorum.
Buradan bu.
Oh, kilim de geldi. Sinirlendi, oynayabilir.
Molotof'a yaktım.
Baygın. Diğer kankisi de arkada.
Helal.
Sağında var ha, dikkat. Sağ bot tamam.
Tamam abi.
Bir rolleri değiştirdik ama sıkıntı yok abi, açacağım ben.
<laughs>
Şu bot abi.
Botu vurdu.
Botunu çalıyor galiba.
Vurmadı abi, bot vurmadı. Bot arkaya kaçtı. Mi?
Aa, bomba atıyor adam.
Şurada bir yerde.
En uçta abi, en uç kapıda.
Baydım birini.
Helal.
Helal.
Abi tamam mı?
Gelirim peşinize. Var var, daha var.
Abi molotof kim attı?
Bomba atıyor ağzına. O da baygın.
Helal.
Abi Levni'yi alıyorum.
O da baygın.
Helalsin.
Kit döneceğim.
Abi ventini niye vuruyor?
<laughs> Kit dönüyorum.
Bir dakika. Levni'ye kurtarıyorum abi.
Baz artık.
<laughs> Basıyorum abi Levni.
Bu bana sanki molotofu sen mi attın?
Hayır, ben şunları attım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam attı onu.
Aa, o bana geldi galiba.
Evet, Levni'yi yaktı bu arada.
Beni yaktı abi bir anda tutuştu.
Yok abi. Buraya attım. Hayır abi, ben yere attım.
He.
Adam bomba atarken bana molotof geldi.
O zaman o başka. O başka olabilir ya Levni.
Ben atmadım.
Tamam abi.
Levni sen devam et
Bir türlü açamadım
Sakinsin.
açmaya, şey modunu düşürme.
oyunu. Açıyorum abi gel.
Aç abi.
Bayağı açıyor abi.
<laughs>
Gel abi gel, takip takip.
Aç.
Takip ediyorum. Aç zaten Levni bize...
Abi adam yok ki, o açamıyorum işte.
<laughs> Ben de tam onu diyecektim.
Havadan mı? Havadan açayım abi.
Oğlum adam kalmamış. Nereye açıyorsun Levni? Aa 4 oldu.
Gaza getirdim ne bileyim. Aa açıyorum.
Abi taret görevini getirsene abi.
Aç abi. <laughs> Ben harbiden bir yukarı çıkayım bakayım.
Aa, önümde abi gel.
Bot mu?
Açıyorum. Bilmiyorum ki.
Geliyorum abi açmaya ben de. İçeride mi pusuyor?
Abi burada burada burada. Gel abi ben ölümüne giriyorum gel.
<laughs>
Gel lan buraya. Kaçıyor. Şşt, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Gerçek artı 2 1 daha geldi.
Kanka geliyor geliyor. Pusa pus pus. Aim koyduk abi.
Görmüyorum.
Aa.
Lan Levni'yi çekti.
Bu açanlara saygısızlıktı bu
Ne oldu sana?
<laughs> Abi sonsuza kadar sana sıktı adam
arada.
<laughs>
sana. M2 bak sana doğru ite ite sıktı, yemin ederim ki bak.
Abi ne yapıyorsun?
4 diye artı 2 geldi, artı 2 geldi.
Lenin loot'u gitti bu arada.
Lan ne?
Nasıl gitti?
Vural abi öyle bir lootladı ki.
Dayanışma dayanışma oğlum, orada ben yaşamıyorum şu an. Ben gelene kadar ooo.
Ya. Aa solumuz geliyor.
Vural abi öyle bir lootladı ki.
Sus sus.
Sağa dikkat Luzi. Sağ Luzi ya.
Canı bir.
Oğlum.
Canı bir. Geldi abi geldi.
Bom!
Bombanı geldi.
Aa, geliyorum geliyorum, sıkıntı yok. Açacağım o. Ha, geldi.
Yumruk atıyor, yumruk atıyor bana.
Yumruk atıyorlar.
Gördüm gördüm.
Önünden görürler abi.
Dur bakayım.
Tamam ben de yaklaşıyorum bir şekilde.
Tamam, bunlar bizi vuranlardı. Bunlar tamamen bitti şu an. Bu yeni gelenler var.
Ama ben de
Şurada adam. Evet. Üçü de orada.
bir dakika bir bomba deneyeceğim.
Bir tanesi sana yaklaşıyor. Bir tanesi önüne yaklaşıyor.
Evet üst kat.
Yo, önüne yaklaştı direkt. Luzi ne yapıyor?
Bomba atıyorum ona.
Tamam. Soldan bot geliyor. Hiç sıkmıyorum. Bot onlara sıkıyor. Botu vurdu.
7-2-3 tane. Altında.
Bu demin çok açılma. Buradan destekleyebilirim.
Senin can az. Sıkıntı yok. Biden bir.
Bravo. Vurdum onun poposuna birkaç tane. 9 mermi kaldı. Bravo.
Bitti abi. Gel botlara.
Bravo bravo. Ulan Uzi'yi de pırt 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 adamları darladım. Böyle durumlarda bir şey UMP veya şey Scar vermiyor oyun ya.
Ay yapacağım.
Ne oldu lan?
Ağzımı tükürdü ya.
Evet, şaşırdık mı? Ben şaşırmadım şahsen. Nobody Luzi neye düşsem acaba diye geziyor böyle. Bugün neye düşsem ya of. Kamiller bize yumruk atanlardı.
Yok ölmemiş.
Bunları gitti, bunlar vurdu. Yeni gelenler vurdu.
Sıkıntı yok abi. Onlardan bir damla kan aldın sen.
Evet bir daha <laughs> bu Anax yazanı ben aldım ha.
Oo adam.
Kardeşim niye bu kadar zorlandınız ya bunu keserken?
Abi nazikçe güzel silahlar atsın diye.
Söyleseydiniz mi? Söyleseydiniz ya, ben bak geldim kestim yani, tek attım. Toki var galiba. Evet.
Abi Toki var 2.
Evet gördüm. AM pozisyonuna bırakacağım önce.
Abi. Bak.
Oğlum arabamızda mermi mi değdi?
Yok abi tutturamadılar ama. Sen yine de bir denediler abi. Onun
Arabamıza mermi mi değdirdiniz beyler? He?
kaldırmış bomba at.
Aynen kaldırmış.
No.
Bravo.
Helal.
Nereye attın bizim molotofu?
Şeye merdivene.
Şu an adam 3. katta sol odada abi. Merdiven.
Oha, Luzi'nin kili geldi lan, tutamadı herif.
Gireyim mi abi önden?
Gir gir.
Çatıda. Gel. Ben ölümüne gireceğim abi yine.
İkiler galiba.
Abi molotov.
Luzi de gelsin. Luzi üste çıkıyor galiba.
Çıktım abi ben direkt çatıya çıktım.
Gel abi. Tamam.
Ağzına çarptı ona.
Fişek neredeydi?
162 parası varmış bunun.
Oha. Oha, bende 138 var para. Geçen biz iki fişek attığımızda hayvan gibi.
Kastı.
Oo, rush geliyor. 4 kişilik kasmaydı ha bu.
Adet veriyor ya.
<laughs> Yemin ederim ki 4 kişilik kasmaydı bu.
Aa geldi.
Nereden?
Watch out!
Burada.
Watch out!
Nereye gidiyorsun?
Bravo.
Ne? Aa takıldı arabası. AFK abi internete gitti adam.
Diğeri gitti.
Oğlum bunlar neydi böyle?
Adamın internete gitti abi. Şey araba full takıldı.
Allah Allah.
3 tane alabiliriz abi. Kaç var sende?
3 tane alalım anasını satayım. 142 var.
186 var.
Of 14 var.
Kaç ediyor lan matematiğim bir ha, oluyor oluyor. En yakın market.
Biraz ok.
Pochinki'ye gitmek yerine aslında Gatka'da direkt alan içinden alalım bence. Ha gördüm.
Aa şurada.
Watch out!
Hadi yedi. Sürsene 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 sürsene. Ağaçların birinde olmalı.
Nerede şu an?
Solda olabilir. Buradan uzaklaşmış olamaz ya.
Ya o kadar hızlı gidemez herhalde.
Yatıyor mu lan?
Yok göremedim.
Ben görmedim ama.
Şuralara geçmiş olabilir mi?
Marked a location.
Dash'le gidebilir mi acaba o kadar uzağa hemen?
Aa bak orada kayada gördüm.
Aa solda taşta. Abi adamın tam önüne park ediyorum. Ben de.
Oğlum manyak çocuk ya.
Tamam.
Hadi fişek alalım fişek. Oo, Gatka da alan dışı. Düz sen at parayı. Bizi burada kalsın. Tamam biz alak gerek.
Market kapanıyor diye biliyorum ama.
300, 334. Kapandı mı market?
Market kapanmıyor diye biliyorum.
Ben kapandı diye kapanıyor diye biliyorum.
334 para ne arkadaşlar? Oha lan.
Keşke iki tane alabilsek de bir tanesini de adamın kafasına sık.
Abi bir şey söyleyeceğim. Her kişi bir tane fişek alamıyor mu?
Alabiliyor.
E nasıl 3 tane alacağız biz? Uzun da olması lazımdı.
Bir tane alacağız.
Geliyorum ben. Yakıtla. Yakıt aldım.
Tamam. Ben bir tanesini aldım.
Abi dilenci değilim ama.
<laughs> Bırakıyorum kardeşim şöyle 100. Buyurun.
O tam 100 aldı. Kesin alışveriş yapacak.
<laughs> 3 tane tank çağırıp 3 tane tankla mı gitsek acaba? Of, aklımda deli sorular.
Gel abi.
<laughs> Çıkalım tepeye abi.
Çağıralım mı 3 tank?
3 tank çağırma da biraz eğlenceli gibi ama.
Çağıralım bence.
Çağıralım mı?
Çok yavaş abi ama.
Çağıralım ya.
Çağıralım ya. Durup durup vururuz. Dur oğlum, burada çok açıkta çağırmayalım ama.
Tamam çağır.
Tepeden bakacaklar yine de fişeğe.
Gel abi.
30 saniye.
Ama alan gelmeden hemen
Alan şu an geliyor mu? Attım ben ya, attım.
geliyor.
Alan dışı kalacak oğlum bizim arabalar.
Bineriz abi, gideriz. O kadar vurmaz.
Nasıl vurmayacak? Vurmaz mı?
Dur.
Vurmaz bence.
Ya kitle dayanırız ama.
Bence vuracak. Arkadaşlar yaptığımız şeylere bak ya. Oğlum daha geliyor bile demedi lan beyler.
Kesin var ya ta abi şimdi şeyden gelir. Nova'dan falan gelir ha uçak.
Niye geliyor demedi?
Geliyor abi geliyor, sesini kastım bu tarafta. Tepenin ardından geliyor.
Oğlum çok vuruyor.
Abi vuruyor.
Kit yok mu abi?
3 var sizde.
4.
3 var.
Abi bunlar gelene kadar alanda bekleyelim arabayla. Gelsenize.
Mantıklı. Harbiden. Ama oraya da şimdi 3 şeye de bakan var olabilir ya. Boş boş sprey yiyeceğiz şimdi. Kastı.
İyi vuruyor ya.
Uğraştığımız şeylere bakın arkadaşlar. <laughs> Alan bakın oyun sonunda dostlar 3 fişek atıp 3 araba getirirsek ne olur? Oynat bakalım. Nasıl kaykayla gidip orada kit basıp binecek miyiz?
Ah be o milletin çaresizliği. Yani gidip arabayla hemen alacağız abi.
Arabayla gidebiliriz aslında.
Arabayla alıp bineceğiz.
Şunları basayım boostlarımı.
Tamam. Boostlarınızı fullleyin aynen.
O değil de adamların çaresizliği abi. Açıkta birini yakaladık mı?
<laughs> Çok komik olacak harbiden. Full taramaları lazım.
Hangimize saracak ya? Ve herkes zaten bir kişi düşüyor.
Gel. Bu arada o yavaş gidiyor beyler, ona göre.
Biri düştü. Evet. İyi vuruyor hala. İnşallah ölmeyiz ha.
Vallahi öyle de biliriz ha. Dikkat.
Sen şunu al abi.
Ben hemen gittim.
İnsan oğlum.
Go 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 go. Hayır.
Kitimi basıp gidiyorum ben.
Ben kit basacağım.
Hayır. Ben girdim. Girdim. Tamam beyler, bekliyorum sizi.
Giriyorum ben de.
Alan içinde bekliyorum sizi. Bandaj dönüyorum.
Yani gelirse abi tank çık.
Çünkü son iki kitim vardı, harcamak istemedim. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum çok troll olacak lan. Ne yap?
Ben adamların tümünü açak mı abi?
Ben de çok merak ediyorum. Tümünü açalım evet.
Ben tümünü açacağım direkt.
Birbirimizin sesini kısalım. Kıstım. Ha alt.
Aa sıkıyorlar.
Ha, açık onlar.
Sana mı sıktılar?
Hayır.
Gidelim mi üzerlerine?
Gidelim.
Hadi gidelim. <laughs> Arkadaşlar. Wow oğlum direkt solumuzda yakın var burada.
Vay her yer dolu. Hangisine gidiyoruz ilk önce?
Burada aa vurdular, onu vurdular. Tamam onu vurdu, aşağıdakine gidelim.
Aa burada.
Önünde abi.
Görmüyorum.
Burada ağacın arkasında.
Alttaydı mı?
Nerede lan?
Bak.
<laughs>
<chuckles>
Aa burada.
Tamam. <laughs> Hello.
Aa,
Hello. <laughs> Hello bro.
Aa burada da var.
Biz burada birini ezmeye çalışıyoruz. Bak yine gidiyor. <laughs> Orada daha yatan mı var Levni? Dur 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 dur.
Evet abi al gel gel. Adam binmeye çalışıyor abi. Binemediklerini bilmiyorlar ya.
Oğlum bak bak.
Beni gel şunu araya al.
Gel gel Levni gel gel Allah aşkına.
Abi geliyorum geliyorum. Bak bak. Dur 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 dur. Allahu Abi.
Oğlum tipe bak ya. Arkadaşlar.
<laughs> Şunu sıkıştır Allah aşkına.
Beni gir oradan.
Ben sıkıştır şunu. <laughs> Aa, soldan adamlar zıplayarak geldi.
Aa, şerefsize bak.
Bırak tarasın, bırak tarasın. Oha, patlatıyor seni yine.
Aha.
Vay şerefsiz.
Ölüyor. Lan bana odaklandı.
Ezelim şunu, ezelim Luzi.
Geliyorum.
Oğlum bunlar Türk mü acaba? Kalanlar Türk, kalanlar Türk. Onları ezme. Türkleri ezme. Şunu, şunu, şunu.
Gel lan buraya.
<laughs> Al lan tekerini sen.
Tekerini alayım ben onu bir ya.
Tar arası.
Ya buraya.
<laughs> O MG'sini reload attı mı acaba?
Adam alana mı sürüyor?
Bilmiyorum. Solda gidiyor.
Atmadı abi galiba.
Ha.
<laughs> Aa, bunlardan mı bu?
İndi. Bayıldım abi.
Bunlardanmış galiba ama ben yine de bunu
Ha
Abi arabaya
tavalayacağım.
o bayıldı ki ne?
atabiliyoruz bunu. Abi dur dur arabaya atalım.
Oğlum alan vuracak, alan vuracak, alan vuracak.
Abi arabamı bindirdim.
<laughs>
<laughs> Ay indi.
Aa, indi şerefsizler hadi.
Bunların arkadaşı mı acaba?
Baygın olduğuna göre bunlar da 2, biz kaçız? 3, aynen.
Tamam abi. Bunlarmış.
Tamam. Selamünaleyküm. Alo. Selamünaleyküm. Mikrofon, beni duyuyorsanız zıplayın. Ha tamam, süper. Ne yapıyorsunuz?
İyi abi.
Vallahi kardeşim biz de video çekiyorduk. Bu son Arapları <laughs> tanklarla kovaladık falan, bayağı eğlenceliydi.
Sona kalmak için uçtuk.
Cansın kardeşim benim. Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Var mı bir isteğiniz?
Abi bizi yok.
Canımsın, eyvallah. Bugün bak, bugün yayınlanacak ha, izlersin tamam mı?
Abi bizi vurabilirsiniz.
<laughs> Tamam hadi bomba çektim.
Tamam.
TOG 16 TR zaten uçak sahibiydi galiba.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Galiba.
Adamsın lan. Adın ne senin?
Eren.
Erencim. Öpüyorum seni kardeşim. Kendine çok dikkat et. Like istiyor bir de ya, tipe bak. Vallahi arkadaşlar bu tank taktiği sardı bu arada, güzelmiş. Umarım sizler için keyifli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.